Her insan doğuştan duygulara sahip olarak doğar. Sevmek, sevilmek gibi tabii duygular insanda doğduğu andan itibaren var olur. Çevresiyle ilişkisinin başladığı andan itibaren bu duyguları karşılıklı olarak alışveriş yapar. Yaş fark etmeksizin her insan çevresine duyarlıdır. Çevresinde meydana gelen değişimleri gözlemler ve zekasının yettiği ölçüde algılayıp anlamaya gayret eder. Zihin dünyasına göre algıladığı çevresini anladıktan sonraki aşamadaysa ona bir duygu yükler. Bu duygu bazen bir sevgi, bazen bir öfke veya acıma duygusu olabilir. Bu videomuzda sürekli gidip ineğin yanında uyuyan bir küçük çocuğun hikayesinden bahsedeceğiz. Bakın bu anlattıklarımızı destekler nitelikte nasıl bir davranış ortaya koymuş. Danimarka'da yaşayan çekirdek bir ailenin tek çocuğu olan üç yaşındaki bir çocuk her gün kapının önüne çıkıyor, annesi onu kapıya çıkarır çıkarmaz mutlaka gidip ineği arıyordu. İneği bulduğu yerde onun çökmesi için bacağına yapışıyor, ne hikmetse inek de onu anlıyormuş gibi yere çöküp onunla birlikte yatıyordu. İneğe yaslanan küçük çocuk onunla uyuyor, birkaç saat hiç hareket etmeden öylece duruyordu. Bu durum birkaç kez tekrar edince annesinin dikkatini çekti ve durumu babasına haber verdi. Adam çocuğunun bu ilginç davranışını görünce o da hayret etti. Bunun sebebi ne olabilir diye düşünürken birden aklına bir psikoloğa gitmek geldi. Çocuğunu da alıp bir çocuk psikoloğuna gidince onun hassas bir çocuk olduğunu, çocuğunun hayvanlarla duygusal bir bağ kurduğu cevabını aldı. Kendisini bir inek olarak görmüyordu elbet. Ancak inekle olmaktan hoşlanıyor. Onunla birlikte uyumak ona huzur veriyordu. Psikoloğun bu açıklamalarından sonra eve dönen aile bu durumu bir de ineğin açısından incelemeye karar verdi. Bir veteriner çağırıp ineği muayene ettirince onun midesinde bir problem olduğunu, bu problemin zavallı hayvana çok ağrı yaptığını gördü. Hayvanını bir süre takip eden aile, onun çocuklarıyla yatmadığı sıralar çok stres yaşadığını, ağrıdan yerinde duramadıklarını gördü. Çocuklarının mucizevi bir şekilde ineğin ağrılarını dindirdiğini, ona iyi geldiğini keşfedince çok sevinen aile hemen veterinere durumu haber verdi. Veteriner, hayvanların sevgi gördüklerinde vücutlarında salgılanan bazı hormonların ağrı kesici etki yaptığını söyledi. Ancak bunun böyle devam edemeyeceğini, hayvanın hemen tedavi edilmesini söyledi. Bunun üzerine tedaviye alınan inek, geçirdiği bir mide ameliyatı sonrasında taburcu edilerek kısa sürede eski sağlığına kavuştu. Ancak küçük çocukla olan arkadaşlığı hiç bitmedi. İneğinden bir gün bile olsun ayrılmayan küçük çocuk yine onunla birlikte yatmaya devam etti.